Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi bahçemizde sebze yatağı hazırlıyoruz. Daha önce bir kere çapasını yaptık, ön çapa. Şimdi toprak düzenleyici Lifos Leonardit atacağım. Tekrar bir daha çapalayıp ondan sonra sebzelerimizin fidesini yapacağız. Böyle serperek bu şekilde çapayla karıştıracağız. Bol bol atalım ki işe yarasın. Böyle. Bunun bir ölçüsü yok arkadaşlar. Ne kadar atabilirseniz o kadar iyi. Hepsi cebinizle alakalı. En son torbayı çek. Böyle her tarafa saçıyoruz arkadaşlar. Bir daha çapa yaparım. Ondan sonra fidelerimizi yaparız. Ben daha önce bunu kullandım arkadaşlar. Cevizlerimizde kullanıyorum. Fidelerde kullandık. Gerçekten çok faydalı. Herkese tavsiye ederim. Bizlere böyle güzel bir ürünü tanıttığı için Lifos Tarım Sevim Yılmaz Hanım'a teşekkür ederim arkadaşlar. Poşeti çek bak. Torbayı çek.